Seher vakti esen yeller, efendime selam söyle. Dost aşkıyla açan güller, efendime selam söyle. Uzatırım
Uzatırım yetmez elim medhedemez aciz dilim Ravzaya varınca yolum efendime selam söyle. Uzatırım yetmez elim medhedemez aciz dilim Ravzaya varınca yolum efendime selam söyle.
Çöl ovalar, tuzlu yollar, aşık olan yanar ağlar. Aciz gönlüm görmek ister, efendime selam söyle.
Uzatırım yetmez elim medhedemez aciz dilim Ravzaya varınca yolum efendime selam söyle.
Uzatırım yetmez elim medhedemez aciz dilim Ravzaya
Ya varınca yolum efendime selam söyle.
Ebu
Zemzem sucuları bitmez için acıları, Anadolu hacıları efendime selam söyle. Uzatırım yetmez elim medhedemez aciz dilim Ravzaya varınca yolum efendime selam söyle. Uzatırım yetmez elim medhedemez aciz dilim Ravzaya varınca yolum efendime selam.